Merhaba arkadaşlar, ben voiicez ve sizinle Hexxit serisine başlıyoruz. Benim düşüncem üzerine tabii ki. Hexxit'e başlamamın nedeni artık Herobrine videolarının altına yorum yapmanız bu modlu survival'a başla diye ve benim bunu mantıklı bulmam, önceden de yapmıştım ve yarım kalmıştı. Tekkit serisiydi o. Fakat Hexxit'i daha güzel bulduğum için ben Tekkit'ten, yani daha fazla mod kapasitesine sahip olduğu için ben Hexxit çekmeye karar verdim. Teknik dışında yani. Konuşamadım zaten her zamanki gibi, beni biliyorsunuz. Şimdi chest'i açtım. Bonus chest açtım yani. Bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Bu gereksiz şeyler yazıyor içinde. Bu. Stick falan. Neyse. Odun toplayarak başlayacağım ve Timber mod herhalde. Evet. Başladığım yer mezarlık. Pek hoş değil bence. Niye böyle bir yerde başladıysam artık. Hiçbir fikrim yok. Sen ne işe yarıyorsun? Hiçbirinizin ne işe yaradığını bilmiyorum dostlar. Her neyse, ben şimdi burada bana fazla verebilecek ağaçları topluyorum. Yani şunun gibi yarımları kesmeyeceğim ki boşa gitmesin balta. Onları biz kürekle mi kazacağız ya? Hiçbir fikrim yok bunların ne olduğu hakkında. Ama gravel'ın içinde görebiliyorum. Ya ben şimdi biraz mod cahiliyimdir. Ciddi anlamda. Hatta serinin devamını çekersem izlersiniz, anlarsınız zaten ne kadar mod cahili bir insan olduğumu. Örneğin şu haritada yeşil şeyler ne acayip merak ettim. Orada yuvarlak yuvarlak koloni koloni iki tane oluşmuş. Her neyse, gidip bakacağım birazdan zaten. Ve iskelet sesim, evet. Oh. Niye bu kadar güçlü lan? Bu modda biraz daha moblar güçlü mü abi? Ne bileyim, tek atacakmış gibi geldi de bir an. Lag mı? Allah, ne oluyor? Niye patladın? Niye patladı lan bu? Bilmiyorum. Harbiden patladı ama şaka maka. Her neyse. Bana anlatabilirsiniz yorumlarda ama spoiler'a yakın bir şeyler olmasın. Yani şöyle şöyle yaparsan şöyle olacak yerine abi şunu yap şunu yapma. Ama neden yapmamam gerektiğini ya da neden yapmam gerektiğini söylemeyin. Ama size güveniyorum. Aa, balta güvendiğimden daha çok güveniyorum en azından. Her neyse. Şurada turp gördüm. Ve şirin bir ağaç var şurada.
Umarım bunlar turptur, rezil olmam. Ne seed bu? Barley. Sen nesin şimdi? Sakura. Sakura. Ha, normal. Aa, kapı yapılabiliyormuş. İyi, ben kapımı Sakura yapacağım. Mesela. Hemen şuradan toplayalım 2-3 tane. Acaba seed'i geri... Ama çok güzel gözüküyor ya, ben bunun seed'ini alacağım. Daha doğrusu sapling'ini. Come on. Düşer umarım. Umarım. Düştü. Yeah. Ha, bir tane daha düşmüş. Evet, böyle ben iki taneden türetirim bunu. Evimi yapacağım yerden. Yerin etrafına sararım ve ben şu yeşil şeye gidiyorum artık, ne halt ise. Çok merak ettim cidden. Hop, orada bir şey gördüm. Kiraz mı? Şunun içinden değişik şeyler çıkıyordu diye biliyorum ben. Şuradalar. Aa evet, kalp çıktı. Sen. Abi önüme gelen her şeyi kırayım ya, ben ne yapayım? Senin ne olduğunu bilmiyorum hala. Evet, belki sizden mantıklı şeyler çıkar. Aa, Emerald çıktı. Emerald parçası, tamam. Oha. Ne kadar güzel bir yer. İyi güzel de bu yeşil. Oo, aa, orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada ne var? Oraya gidiyorum. Ah. Ah. Nesin lan sen? Ben oraya nasıl ulaşacağım? Lütfen ulaşabileceğimi söyleyin. Ulaşamayacağım. Şimdi ne yapayım ben? Ne yapayım ben? Şimdi siz gereksizler bir gidin abi. Bir gidin. Acayip sinirim bozuluyor sizi böyle gördükçe. Ben şurada bir crafting table yapacağım. Sonra orada bir kürek yapacağım ve toprak kazıp yukarı çıkacağım. Ne kadar mantıklı bir insanım değil mi? Evet, gerçekten çok mantıklı. Hadi başlayalım.
<clears throat> Şimdi şu renkli ağaçlar acayip gözümü alıyor. Acaba farklı bir özellikleri var mı? Ya da wool'ları mı değişik? Bilmiyorum. Ama yukarıdaki şeyin zeplin mi o ne ya? Acayip merak ettim ne olduğunu. Neyse bakacağız, öğreneceğiz birazdan. <laughs> Gideceğiz yanına. Hatta içi varsa içine. O zeplinse neden yeşil, onu merak ettim şu anda. Eğer zeplinse. Evet. O evet baya baya iyi. 64 kat yukarı. Tıp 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 tıp. O ne? At mısın sen? Ve niye etraf bu kadar sisli? Ha. Ok. Evet şimdi daha iyi. Oh gelmişiz. Yün mü lan bu? Yün lan bu. Senin için ya da ona benzer bir şeyin yok mu yani? Böyle full böyle bir kütle misin? Nesin? Abi cidden içi yok mu bunun? Come on, için yok mu? İçin var olmalı. Hadi. Evet aşağı uçurum. Bu ne ki ya? Bu ne ya? Anam. Anam anam. Dur. Ben orayı görmedim. Lan! Ha bir saniye. Ha. Vay be. Anam. Ne kadar güzel bir yermiş. Ah dur. Bataklıkmış lan. Batıyoruz dur. Çok zevkli bir saniye. Acayip hoşuma gitti abi. Acayip. Anlatamayacağım derecede hoşuma gitti. Ama bunlar canlanıyor mu? Hayır.
Canlanmıyor. Ama ha aldım. Biz bunun üstüne gidince batıyoruz böyle. Çok hoş, çok hoş, çok hoş. Acayip hoş. Şimdi bu Simli Grass. Ne olduğunu bilmiyorum ama toplayacağım. Çok iyi ama. Orada bir yer daha var. Ve ben oraya gitmek istiyorum. Ama yetmeyeceğinden korkuyorum ve bu yüzden şuradakileri de toplayacağım. Ayrıca gece olmuş. Ve benim hala bir evim yok. Burada yaşayayım diyeceğim. Ne olacağı belli olmaz buraya. Maazallah yıkılır, düşer, bir şey olur, yanar, manar. Ya da slime'a dönüşür, yok olur falan. Riske giremeyeceğim. Tamamdır. Yetmezse geri döneriz zaten yoldan. Hadi come on. Hadi, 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 hadi. Çok ağır hareket ediyoruz, çok. Hadi. Geldik gibi mi? Hayır. Daha bayağı varmış. 11 mi? Yetmeyecek. Yetmeyecek. Bari biraz yaklaşmış olaydık. Bari. Bir de düşersem hayatım sona erer. Ciddi anlamda. Bu duruyor mu acaba ama havada? İyi duruyormuş. <laughs> Creeper'a benziyor. Aslında bu ore, şu slime ore'u, yani bizim battığımız ore şey eklenebilir gerçekten Minecraft'ta. Yani mavi olmasa da yeşil olarak. Mantıklı bence. Ah! Ah! Nesin sen? Dur geliyorum dur. Bu havada duruyordu zaten. Sesi beni korkutsa da. Yani sand sesi olsun. Duruyor. No problem o.
Şimdi aşağı inme beni neyin bekle... Nerede lan? Bulutun arasından geçince sanki ayrı bir diyara gitmişiz gibi oldu. Neyse bir saniye. Ha öyleymiş lan zaten. Yok ama la. Bulutları kapatabiliyor muyuz? Close off. Ha. Şunları toplayayım da acil bir durum olursa gitmek için hemen. Çünkü zombi değişik de. Orada bir şey var ayrıca. 20 cana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, ay 9, ay o geliyor. 10. Ay sen nesin? Mumya. Aa mumya. Aa! Dur öyle sesler çıkartma. Dur öyle sesler çıkartma. Dur öyle sesler çıkartma mumya. Mumya dur. Mumya dur. Mumya bu emirdir. Mısır Yüce Mısır tanrıları sana emrediyor. Hayır, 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 hayır. Sen bir ölür müsün? Mumya geber. Sen öl, sen öl. Mumya bir daha ölsün. Ya ikiniz de sonradan canlandınız ama lan ölmeyeceksiniz siz biliyorum. Dur hadi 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 oğlum. Tamam. İyiyim tamam sorun yok. Şu yol bile güzel olmuş. Şimdi sen nesin? Anam. Sen ne böyle bir şeysin? Ay sese bak. Evet işte bu olabilir. Normal Minecraft'ta. Aa bak bunun CD çıkıyor. Ama bu ne işe yarayacak? Şeyi, something çıkıyor. <laughs> Şu sesi dinlemek için ben bunu büyütür büyütür parçalarım ha. <laughs> Hadi. Evet arkadaşlar bu bölümü burada bitirmek zorundayım. Şimdi şöyle. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoya en az 100 beğeni istiyorum şu videoya. Eğer bir süre bekleyeceğim, eğer o süre içerisinde 100 beğeni gelmezse seriye devam etmeyeceğim ama bence eğlenceli olacak gibi. Çünkü ilk başta normalde ev yapılır ama biz değişik bir şeyle başladık. Yani böyle değişik bir gökyüzünde bir yere geldik, ne olduğunu bilmiyorum. Hatta mumya vardı. Hayatım boyunca Minecraft'ta ilk defa mumya görüyorum ayrıca. O yüzden bence eğlenceli olacak gibi. Bir sürü daha bunun gibi şey var. Kulelerden tutun gemilere kadar falan. <gasps> Oh my god. Bir saniye. Aşağı düştü hayvan. Creeper dur. Tamam. Evet. Her şey size bağlı. Videoyu beğenirseniz yenisi gelir. Bu kadar basit. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere eğer beğenirseniz. Bay bay.